Vaveyla takımından Yusuf Ziya Doymaz, Bağlumgücü'nden ise Enes Ersöz'le birlikteyiz. Bugün iki takımın da güzel mücadele ettiği bir maçtı. Ama kazananlar Bağlumgücü oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Rakibi tebrik ederim. Bence bu sene çok iddialı geliyorlar. Bu sene şampiyonun en önemli adaylarından biri. Bugün onlar daha iyiydi, daha çok mücadele ettiler. Biz biraz daha ter atalım diye çıktık sahaya. Zaten ben daha bugün geldim Ankara'ya, böyle bir toplandık arkadaşlarla, bir maç yapalım dedik. Bağlumgücü hakkında şunu söyleyebilirim. Bence artık böyle takımın kemik oyuncuları yok ve anlamışlar takım nasıl yukarı çıkacak. Bence doğru yolda ilerliyorlar. Tebrik ederim. Güzel bir yapılanmaya gitmişler. Başarılı olacaklarına inanıyorum. Bence bu sene Enes de gol kralı olacaktır. Bu sene çok istiyor. Onu da belli ediyor. Sözü ona bırakıyorum.
Kesinlikle virüs yaramış ama, değil mi?
Enes'i ben takip ediyorum zaten. Enes sürekli çalıştı. Ronaldo gibi koronayı böyle fırsata çevirenlerden biri oldu. Tebrik ederim. İşte sporcu dediğin örnek insanlardan böyle olacak.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Yusuf abime öncelikle teşekkür ederim. Değerli konuşmalarından dolayı. Maç çok iyiydi. Herkesin ayağına sağlık. Bundan sonra artık bu sene herhalde inşallah bir final görürüz ya. Kaç sene yarı finalden sonra.
Peki gol krallığı hakkında ne düşünüyorsun?
Gol krallığı hakkında en iddialı kişilerden bir tanesiyim. Hatta başkası da yok diyebilirim yani bu sene.
Peki bu değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum.
Yakışır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.